Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün slime yapım videosu çekeceğiz. Şimdi kutu açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, kutuyu açmaya başlıyorum. Hemen açalım. Şimdi önce elime geçeni alacağım. Karıştırma kabı, simi, boyası, mor ve turuncu boyası, kitabı, bıçağı. İçinde bir kutu daha varmış. Şunu da açayım. Şöyle açmak zorunda kaldım çünkü açamadım. Minnacık bir kutu. Değişik değişik şeyler çıktı. Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bir tane daha aynısından ama farklı renkli çıktı. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Kutudan çıkmadı. Öyle gösterdim. Simler etrafa dağıldı. Ama olsun. Yine de bir sim kutumuz daha var. Bunu kenara geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi solüsyon ve kıvamlaştırıcıyı döküyoruz. Hadi dökelim. Şimdi açtık. Döküyoruz arkadaşlar biz. Bakalım ne kadar gelmiş. Azıcık daha dökelim. Bakalım. Ve azıcık daha dökmemiz lazım. Bakalım. Bu kadarcık yeter. Şimdi kıvamlaştırıcıyı döküyoruz. Sonra karıştırma kısmına geçeceğiz. Bakalım. Azıcık daha dökmemiz lazım arkadaşlar. Yeterli mi? Yeterli. Şimdi karıştırma kısmına geldik arkadaşlar. Birbiri birbirine yapışana kadar karıştıracağız arkadaşlar. Bakın. Şimdiden kıvamlaşmaya başladı. Şimdi de boyasını koyacağız. Mor boyayı seçtim ben. Morun hepsini koymamız lazımdı. Koydum ben de. Şimdi karıştırmaya devam ediyorum. Mor rengini alana kadar. Bayağı mor renk aldı.
Evet arkadaşlar, şimdi simimizi dökeceğiz. Çok az miktarda dökmemiz lazım. Azıcık daha döksek yeter. Tamam. Şimdi kıvamına bakalım. Bayağı güzel olmuş. Evet arkadaşlar, şimdi mor slime'ımızı çıkartalım. O bitti. Şimdi bununla oynayalım. Bana daha önce alışmadı. Alışınca yapışması biter. Şimdi turuncu slime'a geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi turuncu slime'ımızı yapmaya başlayalım. Yine aynısından alıyoruz. Aynı şeyleri tekrar tekrar dökeceğiz. Dökelim. Bence dökülmüştür yeter olduğu kadar. Dökülmemiş, azıcık daha dökelim. Bence bu kadar yetti. Aynen tam kıvamı olmuş. Şimdi yine aynısını yapacağım. Bundan da dökelim. Bıçağımızı alalım. Bakalım. Bunu azıcık daha dökelim. Azıcık daha dökelim. Bence artık. Evet arkadaşlar, oldu. Şimdi turuncu rengimize geçelim. Bayağı güzel çıktı. Tamam, şimdi turuncu rengimizi karıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi simimizi dökeceğiz. Turuncu slime'ımıza. Dökelim simimizi. Ben çok seviyorum. O yüzden bol koydum azıcık. Şimdi azıcık karıştıracağım ve alacağım oynamaya. Evet, şimdi alalım. Aldık. Çok güzel. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.